Merhaba arkadaşlar, ETS2 PROMODS haritasındayız. Kirkenes'teyiz. Evimizin önündeyiz. Bugün madene gideceğiz. Lastik taşıyacağız madene. Bugün Goodyear lastiklerimizi taşıyacağız. Aracımızı da aynı şekilde Goodyear'ın aracı, şirketin aracı, bizim değil. Bunları madene götüreceğiz. Bakalım madene götürürken 15 ton yükümüz var. Bakalım yamalardan çıkabileceğiz mi? <laughs> Yani yokuşlardan çıkabileceğiz mi? Göreceğiz. Ufaktan şöyle aracı tanıtmam gerekirse Scania R730 serisi, evet. Aracımız normal, klasik oyunun kendi modifiyesi oluşan bir araç. İç dizaynda ise burada bir Viking amca var. Yo yeah. Burada Scania'nın bayrağı var. Burada şapkamız var. Burada şirketin anlaşması var. Yatağımız, döşeğimiz var. Başka da şöyle bakıyorum. Abi araba boş. Boş. Yani yok, <laughs> başka bir şey yok abi. Neyse. Kontağımızı çevirdik. Marşımıza bastık. Yavaştan sağ sinyal verelim. El frenimizi kaldıralım. Yavaştan arabayı geri kaçırmadan döndürelim. Yolculuğumuzu gerçekleştirelim. Şuradan hemen çıkalım. Yolumuza gidelim bakalım arkadaşlar. Araç bakalım çekecek mi bizi? Götürebilecek mi dayı bizi? Götürebileceğim mi acep bizi? Yapacak bir şey yok abi. Yapıştır. Buradaki abiler de yatıştalar. Biz de buradan yavaştan tüyelim. Yavaştan dönelim. An itibariyle yolumuza girmiş bulunmaktayız. Bugün madene varabileceğiz mi? En önemlisi olan o yani. Yani çıldırmadan, oyunu bırakmadan madene varabilirsek helal olsun bize. Dayı bu arada selamünaleyküm. Buradaki çiftlikteki dayı meşhur dayı ya, benim hoşuma gidiyor abi. Her geçerken selam veriyorum ona ben. İnekleri salıyor abi oraya. Bazen bu normal single'da oynadığın zaman inekler yola çıkıyor yani. <laughs> Çok enteresan bir durum. Benim çok sen abi durdun galiba burada. Dorseyi aldık. Yani çok enteresan durum. Adam İnekler yola çıkıyor. Ben de bir ara mod oynuyordum. Bir tır modu. Bir gün böyle yardırıp gidiyorum. Bir tır var. Ara gaz çekiyor o tır artık.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ulan önümden kara bir şey geçti. Böyle geçiyor gibi oluyor aynı. Bu arada ben de kahve yudumluyordum. Ulan bir baktım inek yolun ortasına çıkmış. Yani şaşırdım yani hani single'da öyle bir şey olmasına. Neden öyle bir şey olduğunu anlamadım. Oyunun o ara bagam girdi, anlamadım, onu da bilemedim. Böyle bir manzarayla karşılaştım arkadaşlar ama yani multide olmuyor. Abi sen nasıl içine girdin şimdi bunun? Allah Allah. Değişik. Değişik değişik. Yavaştan trafiğe geliyoruz galiba. İyi, çok güzel. Çok güzel. Trafik yavaş yavaş akıyor. Tam istediğim gibi. Şu karşıya bir geçersek sağ selamet. Gerisinde sıkıntı olacağını sanmıyorum. Dayı ne yapıyorsun burada dayı? Nasıl burada keyifler, sulanıyor mu yoksa? Adam dorsaya su içiriyor abi ya. Aa, adam gitti. Bu reis ne yapıyor burada? Burada kendini dağa taşa vurmuş. Otlanıyor galiba bu da. Bu adam da burada drift atıyor. Abi ilginç ilginç olaylar oluyor burada ya.
Sen de bana hastasın nenesi çılgın.
Bak bu çılgın var ya, kesin şu ileriden gider ha. Dur bakayım. Seni çılgın çocuk. Hızlanalım yoksa bu adam. Oho! Reis ya. <laughs> Reis yanlaya yanlaya giriyor ya. Lan sen var ya. Senin var ya. Senin ben
Tamam tamam. İnandım inandım tamam. Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
kıvırmış ha. Hadi görüşürüz. Adamsın sen. Aldım plakanı.
Abi seni geçecektim ama sonradan bak kararımı değiştirdim. Yukarıdan araba geliyor sanıyorsam. Sıkıntıya girmeyelim. Virajda sollama yaparsak sıkıntıya gireriz. Onun için böyle bir manyaklık yapmadık arkadaşlar. Yapmıyoruz da zaten. Abi sen adamda yük yok. Adam abi uyuz uyuz gidiyor. Neden böyle abi, ben anlamadım ya. Lan dur oğlum bak. Lan iyi laf dedik, adam üstümüze çıkacak ya. Madenin lastik değişim zamanları geldi biliyor musun arkadaşlar? O yüzden millet lastik seferi yapıyor. Bize de o işlerden düştü işte. Şimdi arkadaşlar mekanik deney yapacağız. Bu rampada arabayı 3 ile 16 ton yük var araçta.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
3 ve kaldırmayı deneyeceğiz. 3. testten bakalım. Aha, 4'teymiş dayı. Adam dayı 4'te olmak istiyor. Biz tamam 4 olsun hadi. 4'teymiş. Bakalım 4'te kalkacak mı? Hadi arkadaşlar. Yaparsınız siz bunu. Hadi. Aha bak. Akıllı görüyor musun? Evet arkadaşlar şu an 4'lü aracı kaldıracağız. El freni çekiyoruz. Hadi bismillah hadi. Hadi koçum. Hadi koçum. Hadi koçum. Adam ya. Kaldırdık abi dördülü arabayı. Ama iyi de hızlı gidiyor ya. Akıp gidiyor ya. Şöyle. Bak hala 4'te. Aracı ben çekmedim. Hala 4'te. 3'e çekmedim. 4'e madene inebileceğiz mi? Sadece 4. Bakalım. Adama böyle dokandırdım. Bak geldim böyle. Lan dur nereye yürüyorsun ya? Adama geldim dokandırdım. Adam gitmiş beni reportlamış. Adam bana 10 gün ban atmış. Yani haklı mı sizce? Bir de bilerek yapmadım ya. Yani bilerek yapsam tamam diyeceğim. Abi araç durmadı yani, durduramadım, ne yapayım. 6'yı alacağım lan, 6 ile gitmeye çalışacağım. Bak bak bayılacak arkadaşlar şimdi. <laughs> Araba rolanti'de gidiyor ya. Ama kendine geldi ya. Bak nasıl gidiyor ama.
Manyaksın sen oğlum ya. Manyaksın sen dostum. Bu rampada 6 ile kalkmaz bu, ben diyeyim. Eğer durursak kalkmaz. Ama az durmayacağız gibi. Deneyip göreceğiz bakalım. Bu adam çılgın çıktı ya. Hep yanlıyor virajlarda. Evet, araba yavaştan yememeye başladı gibi bir şey oldu. Kır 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 ediyor araba. Ben bu Kirkenes hep bu virajları şans eseri dönüyorum. Hiç böyle abi şu tarafa bakayım şu tarafa bakayım diye hiç bakmıyorum. Dur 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 dur. Arkamdaki adam da geldi tıkandı oraya. Evet arkadaşlar, bu arada araba hala 6'da. Şimdi göstereceğim de ortam pek müsait değil. Dur. Dur aman aman beni ittirme aşağı. Dur göstereceğim şimdi arkadaşlar. Bak gördüğünüz üzere 6'da gidiyor. 16 ton yük var. Demek ki 16 ton fazla bir ağırlık yapmıyormuş ya. Bir dahaki sefere 30 tonla çıkacağım. Bakalım bir sefer ne olacak. Madene gelmek üzereyiz ama. Aha çılgına bak çılgına. Nenesi çılgın senin. Nenesi çılgın. Bak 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 bak. Ya sen var ya bir adamsın ya. <laughs> Plakanı alayım dur senin ben. Bak seni ikide bir övüyorum. Sonra dönüyorsun dönüyorsun. Şeylik yapıyorum bak. Benim asabımı bozma. Kapçı kralı seni. Dur dur lan lan dur. Lan kaç saattir gitmiyorsun gitmiyorsun. Şimdi gideceğini tuttun işte. Al. Al gördün mü? Al. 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 Gerizekalı. Yürü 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 yürü. Gazla dayı gazla gazla. Frene basma gazla. Hadi sen yanlaya yanlaya dönmen lazım bu virajlara. Biraz erkek ol ya. Ha, seni şurada var ya bir sollamak vardı şimdi şu viraja kadar. Şimdi ben öyle hissettim ama his yapamam. Lan, lan sen çılgın çocuğu. Bak sen çılgın. Bak bak. Bak sen. Seni çılgın.
Bu buraya girmiş. Bu buna sokmuş. Bu buna çakmış. Bu mallar buraya girmiş. Bu buna geçirmiş. Bu buna sokmuş kafasını. Yani ortalık 56 olmuş kısaca. Evet arkadaşlar, hafiften açılmaya başladık. Yavaştan şuradan akalım. Vallahi burada kalma lan. Lan ne kalma lan burada. Evet arkadaşlar. Hele şükür madene inmiş bulunmaktayız. Yavaş dönelim şurayı biraz da. Evet arkadaşlar, an itibariyle gelmiş bulunmaktayız madene. Biraz zorlu da olsa geldik. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Maden seferimizin sonuna geldik. Bir dahaki videoda bakalım madene, yani dışarıya ne taşıyacağız. Benim büyük ihtimalle diğer videoda bu araçta boş dönerim. Diğerki seferlerde bakalım. Allah Allah. Çok değişik. <laughs> Böyle bir değişik video oldu. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.